İnsan kendisi hakkında ne düşünüyorsa bir süre sonra ona dönüşecektir gençler. Bunu söyleyerek derse başladım çünkü kendinizle ilgili düşüncelerinizi bir gözden geçirmenizi istiyorum. Arkadaşlar bugün sizlere artan azalanlıkla ilgili bir ÖSYM tarzı soru çözmek istiyorum. Beğendim ben bu soruyu, hoşuma gitti. Orijinal Matematiğin AYT soru bankasından alınmış bir soru arkadaşlar. Bir dinleyin bakalım, sizlere faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi x1 küçüktür x2 iken fx1 küçüktür fx2 ise f artandır. Buraya ben tanımları bir yazdım. Bir tanımlar üzerine konuşalım, sonra soruya bakacağım. Şimdi arkadaşlar bu çift taraflı bir gerektirme. F artansa da bakın şurası x1 küçüktür x2 iken fx1 küçüktür yine fx2 olur. Şimdi arkadaşlar bunu kodlayarak öğrenin. Bakın artanlıkta ikisi de aynı, küçüktür var burada. Burada da küçüktür var, görüyor musunuz? Azalanlıkta da bu değişiyor. Bakın x1 küçüktür x2 iken gx1 büyüktür gx2 yazmışım. Artanlıkta da küçükken azalanlıkta da pardon küçük ne oluyor? Büyüğe dönüşüyor. Arkadaşlar buralar önemli. Bunları dediğim gibi kodlayarak öğrenin. Tanımı bilmeniz lazım. Yani tanım bilmeden olmaz. Şimdi sorumuza bakalım. Reel sayılarla tanımlı f fonksiyonu artan diyor. F artanmış. Ve g fonksiyonu azalan fonksiyondur diyor. G de azalan bir fonksiyonmuş. Her x reel sayısı için mn birer reel sayı olmak üzere diyor. Arkadaşlar burada bana iki tane ifade vermiş ve buna göre diyor. Bakın şurada da öncüllerim var. Öncüllerim de burada. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi sevgili gençler beraberce bir yorumlayalım. Bakın f artan demişti bana. F artansa şu birinci tanım uyuyor buna, değil mi? Birinci tanım f'in artan olduğunu söylüyordu bana. Yani x1 küçüktür x2 iken fx1 küçüktür fx2 olacak. Yani eşitsizliğin yönü aynı durumu görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla fx küçüktür fx eksi n ise x küçüktür x eksi n derim ben. Bunu biraz düzenleyelim arkadaşlar. Şu eksi n'i bu tarafa atayım. X de bu tarafa atayım. Buradan n küçüktür ne buldum? 0 buldum. Yani benim n sayım, n ifadem, n bir reel sayıydı. Neymiş arkadaşlar? Negatifmiş. N negatif. Peki şimdi şunu yorumlayalım. Diğer şu ikinci şu alttakini yorumluyorum. G azalan bir fonksiyondu gençler. G azalan bir fonksiyonsa ve bana şöyle bir şey vermişse, arada büyüktür varsa ne yapacaktım sevgili arkadaşlar azalansa? Şu eşitsizliğin yön değiştireceğini biliyordum. Değil mi? Yani azalan olduğu için G x eksi m küçüktür x diyorum. Şimdi bunu düzenleyelim. Ben negatiflikten hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. O yüzden şu eksi m'i bu tarafa atacağım. Peki buradan 0 küçüktür m oldu. M'nin tarafından okursam m büyüktür ne oldu? 0 oldu. Şimdi süper zekalarım bu ne anlama gelir? M pozitif bir sayıdır demektir. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi buna göre şu 1, 2, 3'ü bir değerlendirelim. 1 ile başlayalım. 1 de bana f altında, yani F altında M çarpı N'nin görüntüsünün F altında M eksi N'nin görüntüsünden daha büyük olduğunu söylüyor. Peki o zaman M çarpı N'yi bir değerlendirelim. Çünkü artan azalan da bunu yapıyorum. M'miz bizim nedir burada arkadaşlar? Sıfırdan büyüktür. N'miz nedir gençler? Sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla ikisinin çarpımı ne olacaktır? Negatif olacaktır arkadaşlar. Peki M eksi N'yi değerlendirelim. Bakın M pozitif bir sayı. Pozitif bir sayıdan negatif bir sayı çıkartırsak eksi eksinin çarpımı burası artı oluyor ya. Bunun sonucu ne olacaktır? Artı olacaktır. Yani gençler böyle baktığım zaman M eksi N, M çarpı N daha küçüktür. M çarpı N küçüktür. M eksi N'dir. Şimdi madem F neydi? Artandı. F neydi? Artandı. F artansa bu eşitsizlik ne olacaktır? Yön değiştirmeyecektir. Yani F M çarpı N küçüktür. F M eksi N olmak durumundadır. Fakat baktığım zaman burada nedir? Büyüktür demiş. Dolayısıyla bir yanlış, bir gitti. Şimdi ikinciye bakalım. Arkadaşlar bunlarla ilgili benim çok fazla soru çözüm videolarım var. Onlara bir bakın. Acil matematikten çözmüştüm en çok. Orijinalden de var sanırım. Yani hepsinden de var. Lütfen onları bir gözden geçirin. Sizlere faydalı olacaktır. Şimdi ikiye bakalım arkadaşlar. İkinciye bakıyorum. 2'de m eksi n demiş. Bak m eksi n'yi ben biraz önce yaptım. M eksi 2n'yi yorumlayacağım şimdi. Bak m burası nedir çocuğum? Artı. Eksi var arada. 2 çarpı n diyor. N dediği de neydi? Negatifti. Şimdi burası artı olacak. Yani şu eksi eksinin çarpımından dolayı burası artı olacak ve sonuç ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Arkadaşlar m eksi n ile şuraya bakar mısınız? Şurası. Şöyle yeşille bakın. Şu anda burayı şunu işaretliyorum. M eksi n'yi ben bulurken bunu da artı buldum. Ama burada 2 ile çarptığı için bu daha büyük bir ifadedir. Yani şunu demek istiyorum canlarım. M eksi n daha büyüktür. Kimden? M eksi n'den. M eksi 2n, M eksi n'den daha büyüktür. Burada G neydi? Azalandı. G azalansa sevgili arkadaşlar buradaki şu eşitsizliğim benim ne oluyordu? Yön değiştirecekti. Bak burada büyüktür demiş ya. Bu ne olacaktı? G altındaki görüntüsünde küçüktür olacaktı. M eksi 2n küçüktür. G altında M eksi n bu şekilde olacaktı. Peki baktığım zaman bakın şunun tarafından okursam da büyük oluyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla 2 doğru oldu canlarım. İnşallah anlaşılır olmuştur. Peki şimdi siyaha geçiş yapayım. Siyahla yapayım. 3'ü yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar şurada benim videoya da alıyor ya, o yüzden belki sığmaz diye tereddüt ettim. Şurada ben bir göstermek istiyorum size. Şimdi burada bileşke fonksiyon var. Bu ne demek istiyor? F fonksiyonu x gördüğün yere gn yaz demek istiyor. Şurada da f fonksiyonunda x gördüğün yere ne yaz diyor?
Yine GM yaz diyor. Şurada eşittir yazdım. Onun için hemen silgiye geçtim. Burada küçük var. F, G, M'yi söylemiş bana. Şimdi öncelikle ben burada kimi yorumlayacağım arkadaşlar? Şu içerileri yorumlayacağım. GN ile GM'yi yorumlayacağım. Arkadaşlar ben size ne dedim? N negatif dedim. Yani N, M'den bir kere kesinlikle küçük. Ve G neydi burada? Azalandı. G azalan ise GN büyüktür ne olacaktır? GM olacaktır. Çünkü azalanda şu eşitsizlik ne oluyordu? Yön değiştiriyordu. Şimdi bak bunu söyledim. GN GM'den ne oldu? Büyük oldu. Mora geçiş yapayım dur. Şimdi şunu yazdım arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra da bunun F altındaki görüntülerine bakacağım. Bak F neydi? Artandı. F altındaki görüntüsüne bakarsam F, G, N eşitsizliğin aynı olması lazım. Çünkü artan ya, F artan ya. O yüzden şu eşitsizliğin yönleri ne olacak? Aynı olacak. F, G, N büyüktür ne olacaktır süper zekalarım? F, G, M olacaktır. Ay inşallah şurada çıkmıştır. F, G, M yazıyorum. Bak şunu yazdım. Şimdi bak burada büyüktür oldu. Çünkü artan olduğundan eşitsizliklerin ne olduğunu söyledim. Aynı yönde olduğunu söyledim. Dolayısıyla arkadaşlar bu da burada küçüktür demiş. Bu da yanlış oldu. Yani benim yanıtım yalnız 2 oldu. Sevgili gençler, bu videoların devamını istiyorsanız düşüncelerinizi, görüşlerinizi lütfen yorumlara yazın. Ve destek olun arkadaşlar. Çünkü ben bir süredir bunu yapıyorum. Yani ve insanlara ulaşmasını da istiyorum. Desteğinize ihtiyacım olduğunu lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.